Merhaba arkadaşlar, ben Ömer kanalıma hoş geldiniz. E, bu videomda size nasıl YouTube'dan e, video indirebileceğini göstereceğim. Bunun için ilk olarak kendi kanalınızı açıyorsunuz. Ondan sonra ay kendi kanalınızı açmıyorsunuz, pardon yanlış söyledim ben. İlk olarak YouTube açıyorsunuz ama internet sitesinden, uygulamasından değil. Sonra indirmek istediğiniz videonun adını yazıyorsunuz. Ve normal, yani normal bir şekilde videoyu açıyorsunuz. Mesela hangisini açayım ben? Ben bir tane yazısız intro indireceğim. Onu açacağım. E işte arkadaşlar bu bu şekilde bir intro. Ee, sonra şuradan aslında şurada U R L'nin çıkması gerekiyor ama çıkmadı. Bir dakika biraz yukarı kalacağım. Ay yok, görüyorsunuz. Şuraya tıklayıp U R L'yi düzenle yazıyor. Şuraya tıklıyorum. Bunu şöyle şöyle üstüne iki üç kere, Allah yanlış yaptım. Üstüne iki üç kere tıklayınca öf. Ya of yanlış yaptım ya. Arkadaşlar bir dakika ben size göstereceğim. Tekrar oraya düzenleyeyim. Şöyle bir kere şöyle bir yerlere tıklayın. Tümünü seç dedi. Ona tıkladım. Kopyala diyorum. Sonra e, sileyim diyorum şunu. Buraya save. Ee, of böyle olunca bir değişik geldi ya. Boşluk hangi tuş ya? Ee, save from nokta net. Aslında S S Y, S S Y yazınca da çıkıyor. Veya S S YouTube ee, çıkıyor da şimdi çıkmadı. Neden çıkmadı bilmiyorum. Heh, şu just insert, insert a link yazıyor. Oraya linki kopyaladığımız linki yapıştırıyoruz. Ya üf. Böyle yapıştırılıyor. Niye yapışmıyor? Şu şekilde link yapıştırıyoruz. Sonra şuna tıklıyoruz. Bir dakika. Birazdan açılacak. Bakın şu şekilde açıldı arkadaşlar. İndir diyoruz. Bir dakika. Odaklanmasını bekliyorum. Ee, sonra buradan çıkıp galeriye gidiyoruz. Arkadaşlar böylece galeriye gelmiş olur. Eğer bu videoyu beğendiyseniz bu butona basmayı, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.